SAYGI Turizm Umre Rehberini sunar.
Adem Bey dua ve hayatı da duasız düşünmek mümkün değil diye düşünüyorum. Çünkü yaşadığımız hayat baştan sona dua. İşte madem Umre'yi konuşuyoruz, madem Kabe'yi konuşuyoruz, duaların kabul edildiği yerleri de konuşalım ya da reddedilmediği yerler varsa onları da konuşalım, sizden rica edeyim.
Elbette ki estağfurullah. Çok güzel bir noktaya ifade buyurdunuz. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin Resulü Habibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bildirmesiyle biliyoruz biz.
Evet.
Kabe-i Muazzama'da duaların reddedilmediği Hasan-ı Basri radıyallahu teala anh'ın bu şu an ifadesini söyleyeceğiz. 15 yer vardır. Bunlardan birincisi Kabe'yi tavaf ederken. İşte hem de umrenin nasıl yapıldığı konusunu da burada işlemiş olalım. Ne yapıyorduk? İnsanlar ihramlarını giymişti ve Kabe-i Muazzama'dan içeri girdiler.
Evet.
İlk gördüğü anda Kabe'lerin duaların reddedilmediğini söylemiştik. İkincisi de tavaf ederken. Allahu Zülcelal'in beytini tavaf ederken. Diğeri Mültezem'de. Az önce Kabe'nin tanıtımını yaparken yani birinci bölümde Mültezem'de Kabe'nin kapısı ile Hacer-i Esved taşı arasında kalan bölümde yapılan dualarda asla reddedilmiyor.
Evet.
Üçüncüsü Altın Oluk'un altında, mizap da deniliyor ona.
Evet.
Altın Oluk'un tam altında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dua etmiştir. Ve orada duaların kabul olunacağını ifade etmişlerdir. Bir diğeri Kabe'nin içerisinde. Peki şimdi diyeceksiniz ki biz Kabe'nin içerisine nasıl gireceğiz?
Evet.
Evet.
Girilebiliyor mu gerçek? Şimdi diyeceksiniz ki niyetiniz samimiyse girersiniz.
Evet.
Gerekli mi sadece o, yeterli mi daha doğrusu?
Bu burada samimiyetten öte inşallah yani o eğer kastettiğiniz o Kabe duvarlarından içeri girmekse inşallah Rabbim niyetinize vakıf eylesin sizi.
Evet.
Ama içeri girmeden de Kabe'nin içinde tavaf edebiliyoruz. Hani İbrahim Aleyhisselam demiştik ya Kabe'yi yaparken Hicri İsmail'in kalan kısmını da orası da Kabe'nin içerisinde.
Evet. Evet.
Niye oradan tavaf ediyorduk? Eğer oradan tavaf edersek Kabe'nin içinden geçmiş olacağız. İşte Hicri İsmail'de yapılan dualarda biiznillahü teala Allah'ın izniyle reddedilmiyor.
Hmm.
Bir başkası Zemzem'in başında, zemzem içerken orada yapılan dualarda reddedilmiyor. Safa tepesinde ve Merve tepesinde yapılan dualar reddedilmiyor. Say yaparken reddedilmiyor. Makamı İbrahim'in arkasında yapılan dualarda Efendimizin uygulaması da var. Orada hem namaz kılmıştır hem de dua etmiştir. Başka Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da ve Üç Cemeraat'ta şeytan taşlama noktalarında yapılan dualar asla reddedilmiyor.
SAYGI Turizm Umre Rehberini sundu.